Vel hayy, diridir. El hayyul kayyum, devamlı mahlukatı, yaratıklarını gözetip durur. Yani her an, her yerde bütün mahlukatı murakabe eder. Her bir insanın ne zaman nerede olduğunu, beş dakika sonra nereye gideceğini, bütün hayvanatın nerede olduğunu, hatta havada uçuşan toz zerrelerinin güzergahını belirleyen Cenab-ı Hak'tır. Kendi başına bir toz zerresi bile ben şuraya gideyim diyemiyor. Cenab-ı Hakk'ın izni, Cenab-ı Hakk'ın onu yönlendirmesiyle hareket ediyor. El-Hayyul Kayyum. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine dediler ki senin Rabbin nasıl biridir? Müşrikler soruyor. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimeyi göndermişti. Bakara suresindeki Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Yani hepimizin bildiği Ayetel Kürsi. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu uyku ve uyuklama tutmaz. Yani Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede kendini anlatıyor. Şimdi ashab-ı kiramdan birisine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, diyor ki <clears throat> Kur'an ayetlerinden hangisini biliyorsun? Ya Resulallah, bunu biliyorum diyor. Ayetel Kürsi okuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim sana hayırlı olsun diyor. Çünkü Kur'an ayetlerinin efendisi Ayetel Kürsi'dir. Bak ulema, fukaha hep ne diyor? Yatarken muhakkaken Ayetel Kürsi'yi okuyun. Neden? Hıfzu eman, muhafaza ayetidir. Yani içine alıyor, muhafaza altına. İşte bu ayeti kerime La te'huzuhu sinetun ve la nevm, onu uyku ve uyuklama tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Şimdi Hazreti Musa'nın da bir bununla ilgili kıssası var.
Ona da böyle sual ediyorlar da, ey Musa, senin Rabbin uyur mu? Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a vahyediyor. Ey Musa, eline bir şişe al. Musa Aleyhisselam eline şişeyi alıyor. Cenab-ı Hak ona bir anda uyku veriyor. Uyku verince elinden şişe düşüyor, kırılıyor. Cenab-ı Hak o zaman vahyediyor. Ey Musa diyor, senin Rabbin uyusaydı bütün mükevvenat böyle mahvolur giderdi. İşte la te'huduhu sinetun ve la nevm. Onu uyku ve uyuklama tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa Allahu Azimuşşan Hazretlerine aittir. Ne varsa, aklınıza ne gelirse. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Onların efendim önlerinde, ardlarında, efendim gerilerinde, ileriki zamanlarda ne yaşayacaklarsa hepsini Cenab-ı Hak ben biliyorum diyor. Hani bazı sözüm ona akademisyenler diyor ya, Cenab-ı Hak senin kiminle evleneceğini nasıl bilecek? Haşa ve kella. Haşa ve kella. Bu söz ne demek? E Cenab-ı Hak ileriyi bilmez demek. E kıyamet saatini kim yarattı? Kul innemâ ilmuhâ indallâh. Peygamber Efendimiz'e devamlı böyle yes'elüken nâsu anis-sâ'ah. Ey Muhammed'im, devamlı sana kıyamet saatini soruyorlar. Peygamber Efendimiz'e geliyorlar, gidiyorlar. E bu vaat ettiğin kıyamet ne zaman olacak? Ve yekulûne metâ hâzel va'du in kuntum sâdikîn. E madem doğru söz, sözlüyseniz e bu vaat ettiğiniz şeyi getirin. Ta ezelden beri <clears throat> bütün peygamberan izam zamanında hep peygamberlere bu sual sorulmuş. Peygamber Efendimiz'e de soruluyor işte. Fîme ente min zikrâhâ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey Muhammed'im, nerede sen, sende o bilgi? İnnemâ ente munzir. Sen diyor sadece bir uyarıcısın. İnsanları kıyamet saatiyle uyaracaksın. Onun bilgisi sana verilmedi. Yani Cenab-ı Hak neye yöneltiyor insanlığı? Ey kullarım, bununla uğraşmayın. Vakitlerinizi boşa harcamayın. İbadat-ı taate, Allah'a kulluğa yönelin.
يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Cenab-ı Hak bütün insanların, bütün mahlukatın ne zaman ne yaşayacağını, ne yaşadığını her şeyi bilir. Diyoruz ya, her bir toz zerresinin gideceği güzergahı belirliyor Cenab-ı Hak. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا. Benim bilgim olmadan bir yaprak düşemez buyuruyor Cenab-ı Hak. La havle ve la kuvvete illa billah. İzin yok. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ. Karanlıklar içerisinde yaş kuru ne varsa diyor. İlla fi kitabin mübin. Bütün hepsi apaçık kitapta, levh-i mahfuzda hepsi yazılmıştır buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani bizim havsalamız, aklımız bu gibi şeyleri alamaz. Tasavvur edemeyiz, tahayyül edemeyiz. Çünkü Cenab-ı Hak bize çok cüz'i bir akıl vermiştir. Çok cüz'i bir ilim vermiştir. وَمَا اُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Ey kullarım, size o kadar az bir, çok cüz'i bir akıl verdim, çok cüz'i bir ilim. Az bir böyle ilimde ileri gittiği zaman kişi diyor ki, ben alim oldum zannediyor. Halbuki senin bildiğin bilgi daha zerrenin zerresi değil. Yani bu gibi böyle alim efendim geçinip de sünneti tahkir edenler, bunlar neye benzetiyor ulema? Okyanusun kenarında, işte efendim kıyısında gezinirken yüzüne birkaç damla su çarptığı zaman o ben bildim oluyor. Halbuki daha deryanın içine dalmadın sen. Daha bilinmeyen ne bilgiler var. Cenab-ı Hak işte onu diyor. Size diyor az bir bilgi verdim ey kullarım. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ. Bakın bu ayette bunu açıklıyor. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Allah'ın izni olmadan onun ilminden <clears throat> hiçbir şey kavrayamaz insanlar. Hiçbir şey. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, inayetiyle biz bilgiye ulaşabiliriz. O da Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği kadar. Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği kadar. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Onun izni olmadan katında kim şefaat edebilir? Yani bakın kıyamet günü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri öyle buyuruyor. Kıyamet günü diyor, ne bir peygamber, ne insan, ne melek, ne cin, hiçbir şey diyor Kur'an gibi şefaat edemez. Çünkü neden? Kur'an-ı Azimuşşan bizzat Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. O yüzden. İşte Ayet-el Kürsi bak birçok manayı ihtiva ediyor. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih ve lâ yuhîtûne bi şey'in min ilmihi illâ bimâ şâ. Onun ilminden ancak istediği kadar, onun izin verdiği kadar kavranılabilir. Ve lâ ye'ud vesi'a kursiyyus semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin hükümranlığı, bak Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ. Bu ikisini hıfz etmek, göğü, yeri, bunları hıfz etmek Cenab-ı Hakk'a ağır gelmez. Kolaydır Cenab-ı Hak için. Biz zannediyoruz ki <clears throat> böyle gökler çok kolay yaratıldı. Çok böyle, yani kolay derken şunu diyoruz, hep üzerimizde duruyor. Halbuki Cenab-ı Hak buyuruyor ki لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, göklerin ve yerin yaratılması ekberu min halqin nâs. İnsanların yaratılmasından daha muazzam bir olaydır ey kullarım. Bi gayri amedin teravneha. Direksiz diyor yaptım bunları. Direksiz. Ya. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Bütün bunları hıfz etmek Allah'a zor gelmez. Ve huvel aliyyul azim. O Allah azimuşşan ki uluların ulusudur. En yücedir, büyüktür. Bak bu Ayet-el Kürsi'yi mutlaka yatarken okuyalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Bir keresinde Ebu Hureyre'yi zekat mallarının başına dikmiş. <clears throat> Ebu Hureyre diyor ki bir adam geldi diyor, geceleyin avuçlamaya başladı zekat mallarından, hurmalardan. Hemen yakaladım diyor, sen ne yapıyorsun diye. Adam dedi ki ya beni bırak, ailem, çoluk çocuğum, fakir fukarayız. Ne olur dedi. Hemen bıraktı adam. Ebu Hureyre dayanamadı, merhamet sahibi bıraktı. Sabah olunca Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz meclisine gelince Peygamber Efendimiz tebessüm etti. Ey Ebu Hureyre, ne yaptın adamı dedi. Peygamber Efendimiz haberi almış. Ya Resulallah, durum böyle böyle, acıdım. Fakir fukarayım, ailem e, efendim muhtaç dedi. Ben de bıraktım. Dikkat et diyor, o diyor yarın gene gelecek. Yarın olunca gene adam geliyor, gene avuçlamaya başlayınca zahireden Gene yakalıyor bunu. Seni diyor Peygamber Efendimiz'e götüreceğim. Yahu diyor ne olur beni bırak. Ben diyor muhtaç birisiyim ne olur diyor. Gene acıyor bırakıyor. Peygamber Efendimiz'i görüyor. Bir gün sonra Peygamber Efendimiz ne yaptın adam diyor. Ya Resulallah muhtacım dedi, gene bıraktı. Dikkat et diyor, üçüncü gün gene gelecek. Üçüncü gün gelince gene yakalıyor, bu sefer diyor götüreceğim. Vallahi bırak diyor, sana diyor bir ayeti kerime öğreteceğim diyor. Bunu okursan diyor yatarken katiyen yanına şeytan yanaşmaz. Ayet-el Kürsi öğretiyor. Üçüncü günün sonunda Ebu Hureyre Hazretleri Peygamber Efendimizin meclisine gelince Peygamber Efendimiz soruyor. Ne yaptın adamı diyor. Ya Resulallah böyle böyle dedi. Bana bir ayet-i kerime öğretti. Ayet-el Kürsi okuyunca Peygamber Efendimiz diyor ki o diyor la'in yalancının tekidir fakat burada doğru söylemiş diyor. Bu ayet, Ayet-el Kürsi seni korur. Peki diyor ey Ebu Hureyre, o üç gün boyunca gelip de zahireden avuçlayan kim biliyor musun? Allahu alem ve Rasuluhu. Allah ve Resulü daha iyi bilir. O diyor şeytan aleyhillanedir. Gördün mü? Şeytan bizzat orada itiraf ediyor. Yani Ayetel Kürsi'yi okuyana ben ilişmem diyor. Tamam mı? Bu Ayetel Kürsi'nin bereketi, fazileti çok büyüktür. Bakara suresinin ortalarında bir ayettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün diyor Kur'an'ın, Kur'an'daki ayetlerin efendisidir. Bunu çokça okuyalım inşallah. Rabbim beldemizi, vatanımızı, memleketimizi hıfz-ı emanda eylesin inşallah. Bu ayetel kürsülerle, İhlas-ı şeriflerle, Fatihalarla Rabbim şu kuraklığa da tez vakitte Rabbim bereketli yağmurlarla bizlere inam eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun.